Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P L S oynayacağız ve ülke maçları Türkiye ile başka takımları karşılaştıracağım. Evet, başlayalım. Benim gözüm kapalı. Geldi, parmağımı koydum Rusya. Mesela Rusya ile oynayacağız şu an. Şu an Rusya maçımız var. Türkiye hazırlandı. Ben de istesem World Cup oynarım ama istemiyorum. Çünkü kaybedeceğim. Onu biliyorum. Yani Türkiye'yle finale çıktım. altı defa. Bir defa Azerbaycan'la çıktım, kazanamadım. Ama Ermenistan'a seçtim, dedim belki bir şey olur. Kazandım. Sonra o günden sonra World Cup'ı bıraktım ve şutta bizimki çekiyor. Yani Türkiye ile Azerbaycan'la hiçbir kupa kazanmamışım. Ama Türkiye ile üç tane Avrupa, Azerbaycan'la da bir tane bir tane Avrupa kazandım. Ay, efsaneydi, top gidiyordu. Ruaşata vursaydım Cahit gol olacaktı. Bu arada spikerlik yapıyorum. Zeki Çelik alamadı. Ve şuta gidiyorlar. Şu an Akın'a ve Demiral faul yaptı. Glavin. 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 Cahit kaleye geçti. Glavin vuramadı sözden. Ve o iyi bir pas. Kerem Aktürkoğlu santraforda boş. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem. Oy Kerem, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Ha, Cahit faul yaptı bu arada, hiçbir şey olmadı. Dubin. Pas attı. Kurzayev. Kurzayev. Neyse ismi. Zehinderov. Ve gol. Tuyukavin. bir sıfır Türkiye kaybediyor Rusya'ya karşı. Hakan Çalhanoğlu. <clears throat> Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan attı pası ve gol, gol. Ferdi Kadıoğlu. Gol. Ferdi Ferdi Kadıoğlu efsane bir gol. Ferdi Kadıoğlu. yirmi ikinci dakikada bir bir yapıyor. Ben bitti demeden bitmez diyor. Merih Demiral kaydı. Ve kaleci Uğurcan Çakır ve ve kale boş ve kata. Zehmilov.
Bu arada benim hatamıydı. Hakan Çalhanoğlu pas verdi. Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü. Anlattı. Attı pası. Ay, Cahit offside. Bu arada ben hiç Cahit'e pas atmadım ki. Ben Hakan'a pas atıyorum. Zeki Çelik aldı. Zeki Çelik yine aldı. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, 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 manyak Ferdi, Ferdi. Zeki Çelik. Orkun Kökçü. Pas. Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu iyi bir fırsatı kaçırdı. <clears throat> Bu arada ben göğe mi vurdum <laughs> o topu? Neyse. Orkun Kökçü. Türkiye koymuyor Rus, Ruslara topu almağa ve Cahit yine offside'da. Ya offside'da falan değilim, ben ona pas atmıyorum. Bir hile var ama neyse. Yine Cahit, niye Cahit her zaman offside'da oluyor? Söyüncü. Ya bu maçta her zaman. Ve Zelov artı dört geldi hakemden. Ve gol. üç bir Türkavin. Türkavin golü vurdu. üç bir yaptı takımı. Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü. Ve Orkun Kökçü. Orkun Kökçü iyi bir çalım. Ve üç bir. Şu an ilk yarı bitti. İkinci yarıda sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi Cahit başladı oyuna. Hakan Çalhanoğlu. Sözden. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu gidiyor. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, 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 faul var. Diev. Ve Hakan Çalhanoğlu. İyi bir şut. Ama kalecide. Top kalecide. Ne kaleci de olmalı başka yani. Eldiven mi? Eldiven var da. Hakan Çalhanoğlu pas attı. Kerem. Kerem Cahit'i yıktı. Diev. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Gördüğünüz gibi efsane bir gol. Hakan Çalhanoğlu. üç iki. Efsane bir gol.
Efsane. Bu arada ben hastayım ya. Burnumu çekebilirim her dakika. Bu havada da hasta olmak neydi? Neyse. Neyse. Zasay. İsmini diyemiyorum. Ve Demiral topu kaçırdı. Kaptırdı. Kaçırdı mı? Sanki kıl kaçırtma değil. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, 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 Kerem koş Kerem, Kerem koş. Koş Kerem'im. Kerem'im koş Kerem. Kerem pas attı. Cahit, Cahit'e yine kayıyor da diye Allah. Sörcem faul yaptı. Biz yapa. Turkayev'da Demiral. Melih Demiral çok kötü bir faul. Cahit biraz kale tarafına geçti. Govdvin'e. Govdvin. Govdvin ortaya açtı ve ne lan? Eh. Ve Tuykavi. Free kullandı. Ve gol değil. Golle sonuçlanmadı maç. Go şut. Maç neydi lan? <laughs> üç iki. Diyorum maç. Evet. Orkun. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Şutu çekti ve o kime değdi lan? Kornere kimese değdi. Ve Cahit Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu karıştırdım ben. Kerem Aktürkoğlu. Comeback. Comeback. Türkiye'den comeback geliyor. üç üç. üç üç. Comeback sayılır. Ve Cahit Askerov. Cahit. Zeki Çelik. Faul yaptı. Orta açacak Türkavin. Ve free kick'i kullandı ve yukarıyla. Top yukarıdan gitti. Ve oy kaptırdı. Uy, Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. Türkiye Türkiye'liler bir an kalbine indi. Ve Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem. Koş Kerem, Kerem. Kerem, Kerem. Kerem Aktürkoğlu efsane bir şut. Artı yedi geldi hakemden.
Türkiyeliler biraz içine korku indi. Kaybedebilirler. doksan beş doksan altıncı dakika. Türkiyeliler ve üç üç. Penaltılardan maç. Cahit. Cahit gol vurdu. bir sıfır. Kaleci sağa hoplandı ve topu çıkarttı Uğurcan Çakır. bir sıfır. Ve yes be! Ferdi Kadıoğlu. Ve gol. Ve o Kerem'in şutu çıkarttı kaleci. Şu an Uğurcan Çakır. Direkt. İşte bu. Direkt. Godwin. Ve Türkler ve Orkun Kökçü üç bir. Topu çıkartsalar kazanıyorlar. Ve aa, eğer topu vursalar gol olsa her şey bitecek. Ruslar için ve Rusların bir şansı kaldı. Ya kaleci çıkartacak ya da topu kaçıracaklar ve gol. Ruslar iyi değerlendirdiler. Hakan. Hakan. Hakan dört üç. Kim kaçırsa kaybedecek. Ve direğe değdi girdi. Zeki Çelik beş dört. Ve yine kalede top Ruslardan. Elif Elmas topu vuramadı. Elif Elmas. Ruslar yani vursalar bitecek. Ve kaleci. Ha işte bu. Ha neydi ya? Medeni de olamıyorum yani. Oy ya yapma beni. Yes be. Turnire gitti. Şaka. Aa! Hara vuruyor. Diye vuracak ya. Şerefsiz. Heh, işte bu. Kalecilere gelecek artık. Yine Cahit'te top. Ya vuracak ya da vuramayacak Cahit. Cahit kaçırmaz. Bu nasıl soy ismiydi? Cahit kaçırmaz. Ve işte bu Türkiye. dokuz sekiz mi? Yuh.
Maça bak ama. <laughs> Maça bak. Çekişmeli maç. Üh yani. Maç ühlik geldi. Bu arada yine bu.
Öz evin, öz qaydaları.
Geçsin.
Çərəz sevənlər.
Oha yani çok çekişmeli maçtı. Yani bu neydi ya? Yani yuh yani. Türkiye'mizi seçelim. Ve başladım. Oo! Germanya mi? Almanya mı? Vallahi Almanlar geldi. Hay anasını. Ya biz normal olarak yani normal takımı yenemiyoruz Almanlar. Almanlar biraz güçlü bizden zaten. İlk on birimize bakalım. İyiyiz, iyiyiz. Efsaneyiz. Ozan Kabak sol bek oynayabilir mi lan? Oynayamıyor işte bu ya. İşte bu yani, işte bu. Yani oynayamıyor işte bu. Yani böyle bir şey yani. Sol bekim nerede benim? Arda Güler oynayabilir belki de. Ami mi oynuyor? Aa bak sol kanat oynayabilir. Bu da sol kanat ama. Yani kimin yerine girecek bu adam yani? Neyse Arda Güler oynayamayacak yani. Biraz genç hem de. Yani çabuk gelişemiyor. İki sezonda futbola başladı. Tabi eski zamanlar oynuyordu da profesyonel futbola yani Fenerbahçe'de falan da. Cahit. Cahit. Ferdi Kadıoğlu. Bu arada üç olan kazansın yapalım yani. Çok uzun gidiyor. Oha yani ya. Ne kos senin Allah belanı vermesin. Oyuncuyu niye sakat yapıyor? Ve Hakan o. Oy kaleci. Ay. Kaleciler kim? Bunlar kim lan? Noder Moder. Neuer olar lan bu. Noder ne lan? Ya bir Kamaz. Lari. Elmaslı. Ya bu Kokçu. Kökçü. Yani lisans yok mu lan Almanya? Almanya seçip oyuncularına isimlerini düzeleceğim. Sana Leri koymuşlar ismini ya. Bu ne isim? Of, efsane Cahide bir pas.
Hiç olan kazansın yapacağım. Çünkü çok uzuyor. Ya! Yeter Cahit ya. Offside'e geçecek bir cevap. Ben ne kadar offside'da oluyorum. Şu an Larry. Larry. Sane. Sane. Elmaslı faul yaptı. İlkay Gündoğan. Türklere karşı. Kendisi Türk. Türk esilli Alman futbolcu. Orkun Kökçü. Elif Elmaslı. Kerem Aktürkoğlu'ya verdi. Kerem Aktürkoğlu koşuyor. Kerem Aktürkoğlu. İyi bir fake'ler veriyor. Oo, oo, wow, wow. O nasıl bir fake'ti? Sözan ve faul. Rudiger. Geriden başlasın Rudiger'o. Ne der ki ben? <laughs> Hoppa. Serna. Kim o? Serna'nı tanımadım. Ve Cahit. Evet, Merih Demiral. Merih Demiral. Gerçek spikerler kim yapayım mı? Ve Serdar. Ve evet. Doğurcan Çakır. Efsanesen. Bu nasıl spikerlik ya? Kerem Aktürkoğlu. Vur Kerem Aktürkoğlu. Vur. Vur Kerem Aktürkoğlu. Yeah! Direğe değdi ya. Oh my god. Oh my god. Biz Türk'üz. Alman değiliz. German değiliz. Taşli. Cahit pas verdi. Ferdi. Vur Ferdi. Kaleciden. Ah be ah. Boşta. Ve gol gol gol. Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gol. Efsane bir gol. Kafa gol. <coughs> Bu ne sesiydi? Kerem. Efsane. Ve ilk yarının sonu bir sıfır. İyi spikerim. Adamın kulağını çınlat. Başladım. Sane. <clears throat> Sesim batmış. <laughs> Ferdi Kadıoğlu. Ferdi! Ferdi! Aa, gol değilmiş. Onun kafası bende geç geliyor.
<coughs> O ne sesti? Oh. Yoka. Vurdu. Hakan Çalhanoğlu pas verdi Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Üç tane defans var ortada. Kerem, Kerem bir tek başına yapıyor her şeyi. Kerem, Kerem, Kerem. Kerem. Uf, direkt. Efsaneydi. Kerem. Yapma Kerem, yapma. Adeta Barcelona'nın içinden geçtiği gibi geçti. Elif Elmaslı. Kaydı olmadı. Larry ve Sane. Larry Sane. Sane. Sane el çekmiyor, bırakmıyor. Takımı bırakmıyor. Diyor vuracağım. Hoppa. Hop. Ve Orkun Kökçü koşuyor. Almak için topu. Gündoğan. İlkay Gündoğan. Gördüğünüz gibi ve Söyüncü faul yaptı. İlkay. İlkay ortanı açtı ve vuramadı Demiral. Demiral, Merih Demiral pas verdi. Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem'e faul. Kerem'e faul var. Buradan vurur muyum? Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Ay! Kalecinin eline değmesi de goldü o. Ve Sözden. Neuer. Kalede Neuer var. Yani kolay değil vurmak. Ve Sane sakat. Sane sakat. Ve ne yaptın? Ve kaleci ve Leroy Sané. Kalecinin büyük bir hatasıyla Sane vurdu. Sözcen. Hadi Ferdi Kadıoğlu. Kadıoğlu. Kadıoğlu bunu yapın Kadıoğlu. Ferdi ortanı açtı. Cahit yeter artık Cahit. Faul'da bütün günü faul desin. Çık artık dört faul oldu ya.
Ve Cahit. Cahit. Of. Yine penaltılar kaldı. Maç berabere, penaltılar kaldı. Penaltılarda Türkiye'miz ne yapacak? Sane vurdu. Cahit sen vur. Cahit affetmez. Ferdi Kadıoğlu kaçırdı. Zaten gol yesek şu an imkansız duruma düşeceğiz ve işte bu. Biraz sakin olun, boğazım ağrıdı. Kerem Aktürkoğlu yeter artık, aynı pozisyona tutmak Neuer yeter artık. Musiala var. Musiala gol. üç bir ama vuramazsak kaybedeceğiz. Ve Kökçü. Orkun Kökçü iyi. Ama şu an tutamazsak kaybedeceğiz. Kaybettik. Zaten ümidim yoktu yani çok da. beş yüz kaybettik. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Yani maç yaptım, her şeyi yaptım. Hoşça kalın. Bay bay.